Yetim büyüyen Nijeryalı çocuk şimdi 12 dev adamın yıldızı oldu. A Milli basketbol takımımızın 2.08 boyundaki uzun forveti Adem Bona doğmadan 3 ay önce babasını kaybetti. 5 kardeşin en küçüğü olan Nijeryalı basketboluyla arkadaşlarının arasında öne çıktı, videoları çekildi. Darüşşafaka'nın antrenörü Türkay Çakıroğlu bir arkadaşının ısrarı üzerine onun videolarını izledi. Bona'dan etkilenen Çakıroğlu onu 2017'de Türkiye'ye getirdi. Bir haftalık denemede de çok beğenilen Bona'nın annesi de ikna edilerek Türkiye'ye getirildi. Türkiye'ye gelişinin henüz ikinci haftasında milli takım antrenörleri tarafından antrenmana davet edildi ve çok beğenilerek vatandaşlık işlemleri başlatıldı. Henüz 13 yaşındaydı. Türk vatandaşı olurken isim olarak kendisine ilk insan Hazreti Adem peygamberin ismini seçti. Bona soyadı ise Adem'in Türkiye'ye gelişinde katkısı olan Bora Pehlivanlar, Ozan Ayan, Nevzat Özdemir ve Ahmet Yılmaz'ın isimlerinin ilk harflerinden oluşuyor. Bu millete borcum var diyen Bona, milli takım için ter dökmeye devam edecek.